Temin ne oldu dersiniz, neden kapattın dersiniz, ben kapatmadım. Öbürkü videonun başında dediğim gibi ise gene yedekleme alanım dolmuş. O yüzden kapandı ama ben bu dediğim gibi videonun başında da pas etmeyeceğim yani öbür videonun. <laughs> Bu arada bu videoyu yani ilk bu videoyu izlemeye geldiğinizde izlemeyin. Öbürkü videoya gidin yani bir önceki paylaştığım videoya. Çünkü pek anlayamazsınız yani ne yaptığımı ama şu an konumuz böyle işte takı kutumu doldurmak. Neyse fazla oyalanmayacağım çünkü her an gene kapanabilir. Çok garip bir telefonum var. Bu kısım bitti. Öbür kısma geçiyoruz. Bu arada şimdi nasıl yaptım derseniz bayağı bir video sildim. Yani video değil de fotoğraf bir şeyler sildim yani öyle yaptım. Şimdi benim böyle bir sürü bir sürü bir sürü bilekliğim var ve bunları da ayıracağım. Bunlar çok gereksiz yer kaplıyorlar. Yani taktıklarım var, takmadıklarım var. Yani çeşit çeşit var. O yüzden bunları bazılarını şey yapacağım. Hemen dediğim gibi çeşit çeşit küpe, takı ne ararsanız var yani. Şimdi ayırdım ve ayıracağız. Yani şimdi ben çıkardım ve şimdi ayıracağız. Elime bu geldi. Ben bunu hiç takmıyorum ve takmayı da pek sevdiğim söylenemez. O yüzden bunu şimdi şey yapmadıklarım kısmına koyacağım. Bunu bazen takıyorum. Bu böyle hoşuma gittiği günler oluyor. Böyle yani fena değil. Bu kalsın. Bunu belki takarım. Yani croplarımla falan yakıştırıyorum. Yani bunu da bazen takıyorum ama şu an hiç yani böyle şeyler takmayı pek sevmediğim için bunu atacağım. Yani atacağım derken koyacağım kenara. Kullanmadıklarım arasına. Burada bu takıları nereden buldun derseniz bu bileklerin hepsini bana arkadaşım Ecrin Mukameli verdi. Yani hepsi değil, çoğunu o verdi diyelim. Bunu da mesela o verdi ve bunu hiç takmadım. Yani takmayı da düşünmüyorum. Böyle diyeyim yalnız ben bunların boncuklarını kesip boncuklarından bir şeyler falan da yapabilirim. Güzel. Ama bunu da takmadığım için kenara atıyorum. Bunları zaten ben asla takmam yani kullanmayı geçtim asla takmam. Yani süs olsa bile koymam yani. Bir bok işe yaramayan şeyler arasına atıyorum hemen sıpıt benim de. Vallahi bunu hiç kullanmam. Ama belki bunu kullanırım böyle siyahlı beyazlı. Bir dakika hatta duruşunu göstereceğim size hemen. Şöyle bir duruşu var. Yani fena değil. Belki kullanırım onu o yüzden. Şimdilik ama şimdilik dursun. Ondan sonra böyle ada yazısı var yani benim ismimin yazısı var. Yani bunu bilmiyorum ama bunu da takmam. Büyük ihtimalle bunu da atıyorum kenara valla. Bu böyle ayak şeyi. Bunu ben bazen taktığım günler oluyor. Yani bazen takıyorum. O yüzden bu kalsın. Şimdi başka bir. Bunları da hiç takmıyorum. Gidiyorlar. Bu halamın derime yaptırdığı künye, bu kesinlikle kalıyor. Zaten bunu Şey yapmaya bile gerek yok. Şimdi ben bunu hiç takmıyorum yani. Modası da geçti. Yani ben hiç takmıyorum bunu ve garip de kokuyor. O yüzden bunu gene atıyorum buraya. Devam edelim. Burada gene siyah doğal taş var. Bunu devrimden çaldım bu arada. Devrim verdi. Yani çalmak değil de devrim verdi değil. Bunu Dilan ablamın nişanında vermişlerdi bana. Hatıra olsun ve belki bazen taktığım olabilir. Benim böyle bazen takı şey günlerim gibi bir şeyler oluyor. O yüzden bu kalsın. Hem böyle güzel de duruyor. O yüzden bu kalsın. Böyle şeyleri severim. Bu zaten bozuk mudur nedir? Yani bu belli olmayan bir şey. Babam bunu zaten bir yerde ne bulmuştu. Geçmişte yani bu da bir bok. İşe yaramıyor. Öyle bu arada küfür ettiğim için özür dilerim. Ben bazen diyebiliyorum öyle. Şimdi arkadaşlar ben karışabilecek şeyleri farklı yere koyacağım ve kullandığım şeyleri. Şimdi rahmetli halamın bana böyle aldığı kutular vardı. Yani aldığı demeyeyim de böyle işte hani böyle bana bunu falan alıyordu ya, hep böyle kutular falan kalıyordu bende. O yüzden bunları koyacağım böyle. Bunları yarın yıkandığımda takacağım. Burada şunları şöyle boncuklu şeyleri buraya koyacağım. Evet. Mesela bu kırışacaktır. Yani kırışır bu. O yüzden bunu şöyle koyuyorum. Şöyle. Tamam. Oldu işte. Bir de buraya böyle hani Berçin'e vereceğim bu Best Friends kolyelerini buraya koyuyorum. Zaten bir tanesi bende kalacak. Berçin'e seçtirtirim. Hangisini istiyorsa artık. Şimdi onları da koyup kapatacağım. Çünkü her an kapanacak diye çok korkuyorum. Buraya da böyle doğal taşlarımı koyuyorum ve koydum. Şimdi şuradakilerin hepsi, hepsi ama hepsi gidiyor. Ayırdıklarım da kalıyor. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay. Videonun başında dediğim gibi ilk baş o videoyu izlemeye gidin. Ondan sonra bunu izleyeceksiniz. Bunu izleyin. Neyse, görüşmek üzere. Bay bay diyorum size.